Çok küçük ya. Üzüldüm. Küçücük. Baksana Molly. Bende ne kadar büyük var. Ne var? Vay canına. Aynen öyle. Baksanıza. <laughs> Bu ne böyle cidden mi küçücük bir şey. <laughs> Çok komiksin. Hiç de komik değil. Neyse bence bu da lezzetli olacak. Hmm, çok iyi. Hadi hadi çok komiksin. Baksana küçücük. <laughs> Ay ne kadar tatlısın. Hadi bırak oynayayım ben de. Yeter dedim. Yeter. Aa, tamam tamam bırak. Ah, delirmiş ya. Ah parmağım. Aa, lollipopum gel buraya. Ne kadar lezzetlisin. Hmm, ama dişlerimi kıracağım. Of ya. Biliyorum onu kıracağım. İşte böyle. Paramparça olacak. Tamamdır. Şimdi ise yiyebilirim. Hmm, ne kadar lezzetli. Nefis. Pekala. Ben bitirdim. Hadi başla. Aa, pekala onunla ne yapacağım? Hmm, çekiç mi? Hayır, ihtiyacım yok. Balyoz tam gereken. Al bakalım. Sana ne kadar çaba sarf etmem gerekiyor ya. Ah, kocaman. Hadi paramparça ol. Biraz daha kaldı ve son darbe. Oh, yoruldum. Şimdi yiyebiliriz kızlar, hadi. Hmm, nefis. Çok lezzetli bir lollipop. Aynen öyle, çok iyi. Ah, ne kadar sevimli bir balık. Baksanıza. Aa, vay be. Gerçekten kocaman köpek balığım var. Aynen öyle. Aman tanrım. Baksanıza çok eğlenceli görünüyor. Benim kocaman köpek balığım var. Kızlar ilk ben başlıyorum. Hadi tamam. Şimdi tadına bakacağım. Hmm, lezzetli. Leziz ama yeterli değildi. Peki sen başla. Aynen öyle. Peki onu nasıl ısıracağım? Aa, bu ne böyle? Hiç ısıramıyorum. Seninle ne yapmalıyım? Aa, olmuyor.
Bana yardım eder misin? Onu yırtalım. Hadi çek. Tamamdır, biraz daha. Aa! Aman tanrım, umarım iyidir. Ama kuyruğu bana kaldı. Hmm, ne kadar da lezzetli oldu. Ay. Aa, kafam, bu ne böyle? Ah, bu benim mi şimdi? Aa, ne var? Aslında o benim. Onu buraya ver. Sen kendinkini yedin artık. Of ya. Hadi sen de başla. Tamamdır. Hmm, evet gerçekten çok sert. Ama şimdi ben onu paramparça yapacağım. Hadi başlayalım. Ne kadar korkunç. Ben süper bir ninjayım. Ve keskin baltalarım var. Onu parçalara ayırıyor. İşte şimdi mükemmel oldu. Baksanıza ne kadar tatlı dilimler. Şimdi ise tüm parçaları direkt ağzıma gönderiyorum. Gerçek bir ninja gibi davranıyorum. Hadi yakalayalım. Ha? İlk tanesi yakalandı. Şimdi hepsini yakalayacağım. Vay canına, ne kadar akıllıca oldu. Aferin. Teşekkürler kızlar. Ben harikayım. Küçük ama çok acı. Oh, orada daha fazlası var. Bu ne böyle? Acı mı? Olamaz. Evet, ben gerçekten bunu yemeli miyim? Bu çok fazla ama korkuyorum. Ah Chloe, önce sen başla. Ben mi? Hayır ama istemiyorum. Ah. Aman tanrım, bunu nasıl yiyeceğim? Aa, bu çok acı. Hissediyorum. Ah, berbattı kızlar. Şimdi sen. Hayır ama istemiyorum. Bekle. Yangından korunmalıyım. Hadi. Aynen öyle. Doğru bir seçim. Bunu yemeye hazırım. Tamam. Deneyelim.
Aa, felaket, ne kadar acı bir şey. Aa, su gerekiyor. Aa, teşekkürler. Böylesi daha iyi. Şimdi senin sıran. Hadi bakalım. Tamamdır. Ben başlıyorum. Ben güçlüyüm. Aa, Chloe, bu kadar önceden mi? Yapma. Aa, ne var? Yani tamam. Pekala, hadi devam edelim. Hadi dur. Yapma şunu dedim. Önceden gerek yok, tamam mı? Bekliyorum, tamam. Hmm, aslında lezzetliymiş. Ama acıyı hissetmeye başlıyorum. Ah, ve çok yoruldum. Aman tanrım, başlıyor. Yanacağım, su gerekiyor. Pekala, bekliyorum. Hayır, bekleme artık, suya ihtiyacım var. Aa! <laughs> Ejderha resmen nasıl da yanıyor. Belki yardım etmeliyiz. Ya daha erken. Yanıyorum gerçekten. Aa, bitti mi? Ama şimdi geç oldu. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyarız. Aferin, aferin. Çok iyisin. Gerçekten herkesi kurtardım. Aa, bu çok küçük ama. Görünüşe göre ben bir şey yapamam bununla. Vay be. Baksanıza, bu çok güzel değil mi? Ne? Bende dev bir sakız var ve hepsi benim. Chloe, hadi sen başla. Ye artık bu küçücük minicik sakızı. Peki ya gülmeyin. Küçük ama lezzetli eminim. Hadi onu çıkaralım oradan. Aa, çok tatlı bir şeye baksanıza. Çiğniyorum. Hmm, baksanıza şimdi baloncuk çıkacak. Şişirdim. Gördünüz mü? Aa, baloncuk mu? Göremiyorum. Ah, bekle bir saniye. Al, büyüteçten bak. Aa, gördüm şimdi. <laughs> Büyüteçle küçücük bir şey ya. <laughs> Çok komikti. Tamam neyse. Şimdi ben sana baloncuk neymiş göstereceğim. Hmm, leziz şey. Hadi çiğneyelim. Ve işte baloncuk şişiriyorum. Bak, işte bu baloncuk, öğren. Aa, evet, kocamanmış. Ne var Diana? İkiniz de bakın. Ne yapacağımı şimdi? Vay canına, ne kadar kocaman bir sakız. Hmm, evet, onu ısıracağım böyle. Çok çok lezzetli ve bir sürü.
Ah leziz, çok yumuşak bir sakız. Baksanıza. Ah, bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Çok tatlı ve çok eğlenceli. Ve şimdi onu böyle saracağım. Ve sarma şeklinde yiyeceğim. Çok eğlenceli bence. İnanılmaz bir şeydi. Ve son parçayı yedikten sonra tabii ki baloncuğu şişirebiliriz. Baksanıza şuna. Oo, çok büyük bir balon. Bu güvenli değil. <laughs> Bu şey her zaman onun omzunda mı? Hmm, ne pişirecekler acaba? Tabii ya, böyle bir pasta yapabilir misiniz? Çok kolay, bununla başa çıkabilirim. Un ve süt lazım. Şimdi iki yumurtayı kıralım. Tereyağını, tabii ki de şekeri alıp hepsini karıştırıyoruz. Harika bir hamur çıkıyor. Değil mi Wednesday? Şey, harekete geç. Önce unu. Evet, kaseye. Sonra sütü. Yumurtayı kır. Ah, evet, şekeri de unutma. Şimdi her şeyi iyice karıştır. Ben de kendimden bir şey ekleyeceğim. Evet, bu kesinlikle çok daha iyi. Aferin şey.
El onun için her şeyi hazırladı. Ne var ya bunda? Tamam, ben kendini topla, pişirmelisin. Kekleri alıp onlardan ilk katmanı yapacağım. Şimdi krem şantiyle kaplayacağım. Bir kat daha küçük kekler ve daha fazla krem şantiyle kaplayacağım. Ne kadar güzel. Çok lezzetli. Peki El orada ne yapıyor?
Tamamdır. Pasta neredeyse hazır. Şey nerede? Onu kimse görmedi mi? Neyse, pastayı ben hallederim. Bıçağım nerede? İşte burada. Fazlalıktan kurtulalım. En azından şey bana hazırladı. Biraz buraya, biraz oraya. Ve doğrudan gerçek beyin. Hoşuma gitti. Tam gereken. Ee, evet, korkunç. Tamam neyse. Pasta kendisini hazırlayamaz. İkinci katı yapmanın zamanı geldi.
Kekler kremi ile kaplayacağım ve şimdi bir spatula ile düzelteceğim. Dümdüz olsun. Harika. Görünüşe göre pastanın süsleri eksik. Şimdi bunu düzelteceğiz. Kalıpları sütlü çikolatayla kaplayacağım ve sıvı nitrojenin daha çabuk donması için tam gereken. Şimdi çikolata ve tabii ki fındık ekleyeceğim. Birkaç hareket ve gerçek bir M and M's oldu. Büyük olanlarla buraya bir küçük olanları da üstüne serpeceğim. Evet, pastam hazır. Kendimi açtım. Öyle değil mi Wednesday? Çok şeker. Ama kendimkine biraz kan ekleyeceğim. Evet, daha fazla. Peki gözler olmadan ne yaparım? Böylesi daha iyi.
Peach gökkuşağını çok seviyor. Bu yüzden onu da ekleyeceğim. Güzel pasta. Vay canına Wednesday. Ha, pasta canlı gibi görünüyor.
Tabii ki canlı. Bu beyin. Hadi deneyelim.
Vay canına, bu kocaman bir M and M's pastası. Bu beyin mi?
Evet.
Benim pastasıyla başlasam iyi olur.
Bunlar sadece krem şanti ve kekler.
Lezzetli de ama pasta değil tabii. Tamam. Şimdi şeften pasta. Vay canına, ne kadar büyük bir şeker. O derecesine lezzetli. Ve pasta daha da lezzetli bence. Vay be Betty. Sanırım Wednesday'in pastasını denemenin zamanı geldi. Umarım bu gerçek kan değildir. Dur bir dakika. Bu çilek şurubu. Bunlar da doldurulmuş jelibon gözler. Çok lezzetli. Vay canına, pasta çok lezzetli. Wednesday bu sefer. Duramıyorum.
Aa, tebrikler Wednesday.
Ben buna bayıldım.
Bir dakika.
Hareket mi ediyor? Bu insan eli mi? Aa, yardım edin. O benim kafamda, biri onu indirsin.
Aha, sen buradasın şey.
Orada ne var? Hmm, böyle de olur. Makarna istiyorum. Noodle mu? Tamam, bunda sorun yok. Hızlı hazırlanan noodle var ya. Kapağı açacağım. Baharatları oraya dökeceğim ve suyu ısıtacağım. İşte bu kadar. Orada ne var? Ha, korkunç. Tabağa iğrenç larvaları döktü. Wednesday sanırım Paige bundan pek hoşlanmayacak. Bırak ben çöpe atayım.
Siz çok yumuşaksınız. Tamam. Ona makarna yapacağım.
Sadece jöle karışımına su ve biraz kırmızı gıda boyası ekleyeceğim. Karıştırıyoruz. Şimdi budayıcım bana yardım edecek. Bardaktaki tüplerden fazlalığı keseceğim ve oraya hamur dökeceğim. Oraya kurabiyelerini ayıracağım. Kimsenin görmediği halde yapabileceğim hiçbir şey yok. Krem gerçekten çok lezzetli. Şimdi kurabiyelerden bir kırıntı yapacağım. Ve üstüne jelibonlu larvalarımı yayacağım. İşte size spagetti oldu. Harika. Üzerine koyacağım ve hazır oldu. Wednesday her zamanki gibi ben dev ev yapımı makarna yapacağım. Hazır. Şimdi onu kaynatmamız gerekiyor.
Ya eğer hazır şeyi kaynar suyla kapatabiliyorsunuzsa bu tür zorluklar neden çekiyorsunuz? Şimdi kapağı kapatalım. Kapatalım söyledim. Hey! Kapanmıyor. Tabii ya, anladım. Şimdi onu ütüyle güvenli bir şekilde eriteceğim. İşte böyle Betty.
Ay, öğrenecek bir şey olsaydı bari. Neyse, makarnam pişti. Şimdi onu yağda kızartacağım. Ay, müthiş olmuş. Biraz peynir ve ve süslemek için birkaç domates. Müthiş resmen.
Çok fazla çaba ama benim noodle hiç de daha kötü değil. Şimdi onu açacağım. Kahretsin, güvenli bir şekilde kapattım. Ne yapacağım? Tabii ya, sadece pipeti sakız ile takacağım. Böylesi daha da kolay. Tadam! Noodle hazır.
Bizimkiler de. Ne kadar şey yapmışsınız. En güvenli seçenekle başlayacağım. Ay, ama bu çok sert değil mi? Ne kadar kuru bu makarnalar. Hiç sevmedim. Aa, bunlar toprak içinde kurtçuklar mı? Görünüşe göre canlı değiller. Tamam, tadına bakalım. Dayan Peş, yapabilirsin. Bir dakika. Evet, bu jöle ve Oreo. Evet, bu çok lezzetli. Tamam. Bende ne var? Sanırım çatala gerek yok. Görünüşe göre kapalı bir pipetle delmek gerekiyor. Ee, bu çiğnenmiş sakız. Deneyelim. Hmm, suyu lezzetli.
Ve noodle da öyle. Ben, sen kazandın. Bunu çok sevdim.
Cidden mi? Ben mi kazandım? O evet, işler böyle yapılır. O, özür dilerim.
Peki şimdi ne yapacağız? İşte böyle, evet bakın çikolatalı kurabiye istiyorum. Bu sefer resimdeki gibi.
Ha, bu çok kolay. Burada pişirecek bir şey yok. Sadece kutudan çıkaralım. İşte böyle. Bir tanesini yiyeceğim. Harika. Peki ya diğerleri ne yapıyor?
Bu sefer kaybetmeyeceğim. Un ve süt alacağım. İki yumurta. Hepsini karıştıracağım. İyice. Şimdi hamuru açmam gerekiyor. Benim için çok kolay bir iş. En sevdiğim oklavayı boşuna getirmedim. Gelecekteki kurabiyeleri bir kalıpla keseceğim. Birkaç ayrı şekillerde olsun. Kalıp asla hayal kırıklığına uğratmaz beni. Ay çok güzel. Iı. Wednesday ne yapıyorsun yine? Sadece hamur için giyotin. Onu parçalara ayırmalıyım. Şimdi bu sosislere parmakları şekline veriyoruz. Ve tırnaksız parmak olmaz. Onları bir fırın tepsisine koyacağım. Ve şeker, su ve gıda boyasından krema yapacağım. Ve tabii ki yeşil olacak. Her şeyi iyice karıştırıyorum. Ve fırçayla parmaklarımızı kaplıyoruz. Tamam, kızartmanın zamanı geldi. Kabloları bağlıyorum. Işık olsun. Evet. İşte hazırlar. Yemeklerim nasıl Betty? Ha, alışılmadık bir şey. Kurabiyelerim de pişti zaten. İşte şimdi onları çikolatayla kaplamalıyız. Ama benim renklerim de aynı şekiller kadar. Onları birbirinin üstüne koymam gerekiyor ve burger kurabiyem hazır. Ah, müthiş olmuş. Ay, korkunç.
Yo, çok yavaşsınız. Ben çoktan her şeyi hazırladım. Hayır. Tüm kurabiyeleri nereye gitti? Yedim mi onları? Ha, buldum. Tostu kızartacağım. Beyaz çikolatalı bir ezme alacağım. Ah, ne güzel bir koku. Ay. Hayır, tostlar yandı. Tamam neyse. Sadece çikolatayla kaplayıp ezeceğim.
İşte Oreo gibi. Ya hiç benzemiyor. Fazlasını yiyeceğim. İşte bu, böylesi daha iyi.
Ay, bu benim için bile iğrenç. Tamam, dene Paige. Vay canına, bu sefer gerçekten çok uğraştınız. Ee, ben hariç. Bu ne ya? Benden önce bunu birisi mi yedi? Ey, akıyor sadece içinde. Teşekkürler, yemeyeceğim şunu. Sırada ne var? Hmm, belki bu cadı parmakları. İyi görünüyor. Ve hatta tadı çok güzel. Çok lezzetli, duramıyorum. Pekala, şimdi bu hamburger. Kaç tane farklı kurabiye var? Tıpkı gerçek bir hamburger gibi. Aa, çöreği leziz. Hepsini bir kere de deneyeceğim. Hmm, çıtır çıtır ve çikolatalı. Bu kurabiyeye bayıldım. Betty, kendini açtın, zafer senin. <laughs> Gerçekten mi? Nihayet. Ay sonunda oldu. Oley.